Eylül ayında üretici ile market arasındaki fiyat farkı en fazla %253 ile maydanozda görüldü. Maydanozdaki fiyat farkını %231 ile marul, %220 ile domates, %218 ile limon, %205 ile elma takip etti. Maydanoz 3,5 kat, marul 3,3 kat, domates ve limon 3,2 kat, elma ise 3 kat fazlaya tüketiciye satıldı. Üreticide 1 lira 36 kuruş olan maydanoz 4 lira 80 kuruşa, 3 lira 79 kuruş olan marul 12 lira 55 kuruşa, 5 lira 30 kuruş olan domates, 16 lira 93 kuruşa, 6 lira 67 kuruş olan limon, 21 lira 23 kuruşa, 4 lira 60 kuruş olan elma ise 14 lira 3 kuruşa markette satıldı. Eylül ayında markette 37 ürünün 27'sinde fiyat artışı, 10'unda ise fiyat azalışı görüldü. Markette fiyatı en fazla artan ürün %92.6 ile sivri biber oldu. Markette fiyatı en fazla azalan ürün ise %14 ile elma oldu. Türkiye İstatistik Kurumu'nun Temmuz ayı için yayınladığı girdi fiyat endeksinde yer alan mazot, gübre, elektrik, tohum, ilaç ve yem fiyat endeksleri önemli ölçüde artış gösterdi. Bu artışlar Eylül ayında %158'i bulan üretici fiyat artışlarının sebebine işaret ediyor. TÜİK verilerinde yer alan gübre endeksindeki artış %240'ı, mazot endeksindeki artış %255'i buluyor. Girdi fiyatlarının yüksekliği tüketicilere de yansıyor. Artan üretim maliyetleri fiyatları şişiriyor bu da enflasyon olarak geri dönüyor. Üreticilerimizin maliyetlerini düşürmeden tüketicilerin de ucuz gıdaya ulaşması mümkün değildir. Avrupa'da ciddi bir gıda krizi baş gösteriyor. Onlar da bizim kapımızı çalmaya başladı. Gıda ürünlerinin ihracatını yasaklayarak sorunu çözemeyiz. Maliye tarım sektöründe üretimin sürdürülebilirliği için elini daha fazla cebine atmalı, sektörü daha fazla desteklemelidir. Tarımsal üretici fiyatlarındaki artışların çok üzerinde seyretmeye devam eden tarımsal maliyetlerdeki artışlar çiftçilerimizin gelirlerinin düşmesine sebep oluyor ve sürdürülebilir değildir. Bunu tersine çevirmek zorundayız. Kaldı ki üreticilerimiz de maliyet artışlarını fiyatlara yeterince yansılamıyor. Tüketiciye ucuz gıda ulaştırmanın enflasyonu azaltmanın yolu üreticilerimizin desteklenmesinden geçiyor. Üreticilerimizi destekleyerek morallerini yüksek tutalım. Üretimden kopmalarına izin vermeyelim. Eylül ayında Ağustos ayına göre gübre fiyatları kalsiyum amonyum nitrat gübresinde %12.3, 20-20 kompozit gübresinde %7.6, amonyum sülfat gübresinde %7.1, üre gübresinde %5.4 ve DAP gübresinde ise %0.1 artış gösterdi. Geçen yılın Eylül ayına göre ise son bir yılda Ürek gübresi %208, kalsiyum amonyum nitrat gübresi %207, 20-20 kompoze gübresi %176, DAP gübresi %175, amonyum sülfat gübresi %161 oranında arttı. Mazot fiyatı aylık olarak %14 azalırken son bir yıla göre yüzde 216 oranında arttı. Besi yemi Eylül ayında Ağustos ayına göre yüzde 1.4, süt yemi yüzde 0.7 oranında azaldı. Son bir yılda besi yemi yüzde 113, süt yemi ise yüzde 116 oranında arttı. Elektrik fiyatları son bir yılda yüzde 140 oranında arttı. Zira ilaç fiyatları ise yıllık bazda %80 artış gösterdi. Üreticilerimiz yakında kışlık ekimlere başlayacak. Temel ürünlerimiz olan buğday, arpa ve kırmızı mercimek gibi ürünlerin üretiminde önemli ölçüde mazot ve gübre kullanılıyor. Üreticilerimizin bu girdi fiyatlarına dayanması mümkün değildir. Bu artışlar üretimin sürdürülebilirliğini ciddi manada tehdit ediyor. Mazot ve gübre desteklerinin ekim zamanı aynı ödenmesi doğru bir yaklaşımdır. Diğer yandan mazot için fiyatın yarısı destek olarak verilse de özellikle gübre için verilen destek yeterli değildir. Bu nedenle gübre desteklerinin gözden geçirilerek önemli ölçüde artırılması gerekiyor. Üreticilerimizin geleceği görmelerini, üretimde kalmalarını sağlamak için girdiler makul fiyatlardan üreticilere ulaştırılmalı, girdi destekleri artırılmalı, ekimden önce destekler açıklanmalı ve en kısa sürede üreticilerimize verilmelidir.